Şöyle.
Bir üç yüz yaz kapat.
Arkadaşlar Çeşme Ilıca Balık Mezatındayız. Canlı yayında görüntü kalitemiz düştüğü için canlı yayını bırakıp normal yayına geçtim. Çok güzel çupralar geldi yalnız. Of.
Bir buçuk bir tane lüfer yaz.
Lüfer geldi. Harika.
Bir üç yüz bir tane tek çupra yaz.
Of, çupra da çok güzel.
Bir tane bir buçuk yaz.
Of of of.
Güzel değil mi balığım? Çok güzel bunun balıkları.
Harika balıklar geldi.
Tekrar bir tane bir üç yüz yaz. Bir tane bir iki yüz yaz.
Oy. Çok güzel balıklar çıktı.
Bir kilo yaz bir tane tek.
Canlı son gelenler.
Bir kilo yaz.
He?
Son gelenler canlı.
Aynen ya, süper, baksana.
Oynuyor.
Kuyrukları <laughs> aynen.
Bir yedi yüz yaz.
Harika çupralar geldi. Süper.
Ege, Ege biraz kenara dur.
Bak lüfer bu.
Süper.
Abi döşek çek. Yukarıdan.
Ağzı oynuyor. Bak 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 canlı.
Ha, aynen.
Şu canlı bak, görüyor musun?
Gördüm evet. Zaten belli balığın görüntüsünden de baksana bak. Bak. Canlı arkadaşlar.
Bir dört yüz yaz buna da. Bir buçuk yaz buraya.
Bu mezattaki balık çeşitliliği bizim e, çekim yaptığımız Mavişehir Çiğli'ye çok benziyor. Genelde hep beyaz balık var arkadaşlar. Zaten öyle dediler. E, bu bölgenin merasında e, bu balıklar çıktığını söylediler. Çok fazla kırmızı balık olmuyormuş.
O Alaçatı'da çıkıyor.
Ama Alaç, ha, Alaçatı, Çiftliköy merkez.
Alaçatı'da barbun çıkıyor. Ha, orada çıkıyor. Burada çıkmaz.
Ama buranın çupraları da hakikaten güzelmiş yalnız.
Bir buçuk da buraya yaz.
Bir dört yüz de buraya yaz yani kapat.
Sen istersen benim önüme mi geçsin? Ben sana engel olurum öbür türlü. Şöyle yap, ben havadan çekerim engel. Hah, daha rahat çekersin öyle. Ben havadan çekerim çünkü.
Büyükler geldi.
Oo, maşallah halen devam ediyor. Of of of.
Bunu yapar mısın? Büyük balık.
Yapar mıyım?
Çeşmeye yetişemeyeceğiz.
Şu an mı?
İş uzuyor.
Büyük, büyük almayalım değil mi? Şu var orada, o gözüme kesti.
Bir kilo iki yüz gram yaz bu ikisini.
Şu da, şunlar da güzel.
Orta boy alalım istersen.
Tabii tabii orta boy alalım.
Bir kilo yaz bu üçüne. Bir buçuk yaz.
seksen beş. Merkeze yetişemeyeceğiz, kötü oldu.
Bir buçuk.
Şimdi kırk sekiz geçiyor zaten. Mümkün değil. Mümkün değil artık. Daha bu mezat olacak da bu on bir buçuğa zor biter.
elli sekizi geçtik mi ya?
Bir de canlı yayında yapamadık, kötü oldu ya.
Kemal halletti yani sen.
seksen beş olmuş ya. Kemal. Kemal hallettin mi?
Hallettim abi. Bir buçuk yaz.
Fotoğraf mı istiyorsun, video mu istiyorsun?
İstediğini yap.
İki kilo yaz buraya.
Oo, sinarit geldi oraya bak, çok güzel.
Bir üç yüz karışık yaz tekrar.
İstavritler geldi.
Bir buçuk istavrit. Ramo gel istersen böyle.
Var var. Bak abi. Yetişir yetişir Kemal. İki, iki posta daha yerim var.
Bir buçuk yaz yine. Tam bir buçuk.
Tamam artık onu da terazide satarsın. Yer kalmadı.
Değil mi?
Oraya koy. Yerim yok.
Of. İstavritler.
Sana gıcıklığına.
Bir buçuk.
Çupraları rahatsız eder.
Söyle bak.
Devam et.
İki numaranın kağıdı nerede ya? Niye bu balık?
Devam et.
Altında galiba ya.
Günaydın efendim. Hepiniz mezatımıza hoş geldiniz. Söylemiş olduğum fiyatlar balıkların olduğu gibi fiyatlarıdır. Ben size gramaj ve cinslerini hatırlatacağım. Evet, bu bir buçuk kilo deniz çuprasıyla başlıyoruz. Buraya böyle bin beş yüz lira dedim. Var mı? bin beş yüz. Evet, bu bir kilo dört yüz gramla devam ediyoruz. Buraya da böyle olduğu gibi bin üç yüz lira dedim. Var mı? bin üç yüz. Evet, bu bir buçuğa böyle buraya da bin iki yüz lira dedim. Var mı? bin iki yüz. Evet, bu altı yüz gram böyle buraya da dört yüz lira dedim bu ikisine. Var mı?
Var.
Var mı dört yüzden fazlası buraya?
Tekrar söyle.
İsim alayım efendim.
Ayla.
Ayla Hanım yazını.
Ben
Evet, bu bir buçuk kilo lidakilerle devam ediyoruz. Buraya da böyle dokuz yüz lira dedim olduğu gibi. Var mı? dokuz yüz. Var mı buraya dokuz yüzden fazlası? İsim alayım efendim. Tayfun Bey yaz buna. Evet, bu bir buçuk lidakilerle devam ediyoruz. Buraya da böyle altı yüz lira dedim. Var mı? altı yüz. Var mı altı yüzden fazlası buraya?
Şu canlı var ya.
İsim alayım. Onur Bey yaz buna. Evet, bu bir buçuk kilo melanurlarla da devam ediyoruz. Buraya da böyle dört yüz lira dedim. Var mı? dört yüz. İsim nedir efendim? Zuhal Hanım yaz bunu. Evet, bu bir buçukla devam ediyoruz. Buraya da böyle üç yüz lira dedim. Var mı? üç yüz. Evet, bir buçukta burası. Buraya da böyle iki yüz elli. Melanur. Aynı balık. Evet, bu bir buçuğa da böyle buraya da iki yüz elli. Evet, bu bir buçuğa da böyle buraya da iki yüz. Evet, bu bir buçuğa da böyle buraya da üç yüz elli. Evet, bu bir buçuğa da böyle buraya da üç yüz. İsim nedir efendim? İbrahim Bey yaz buna.
Evet, bu bir buçuk melanurla devam ediyoruz. Buraya da böyle üç yüz. Evet, bu iki kiloya böyle olduğu gibi üç yüz elli. Evet, bu iki kiloya böyle buraya da olduğu gibi üç yüz. Evet, bu bir kiloya böyle buraya da yüz elli. Tamam. İsim nedir? Zuhal. Zuhal Hanım'a yaz bunu da. yüz elli. yüz elli. Evet, bu bir buçuk kilo sargozlara böyle buraya da yedi yüz. Evet, bu bir buçuk sargozlara tekrar buraya da altı yüz. Evet, bu bir buçuğa böyle buraya da beş yüz. Evet, bu bir buçuğa böyle buraya da dört yüz. Evet, bu sekiz yüz gram lidalara böyle buraya da beş yüz. Evet, bu bir kilo deniz çuprasına böyle buraya da bin beş yüz. Evet, bu bir kiloya da böyle buraya da bin üç yüz. Var mı bin üç yüzden fazlası buraya? Yaz bunu. Hayvan Bey. Evet, bu bir kilo dört yüz grama böyle buraya da bin yedi yüz. Evet, bu bir buçuğa böyle buraya da bin beş yüz. Var mı bin beş yüzden fazlası buraya? Yaz bunu. Umur Bey. Evet, bu bir kilo iki yüz gram böyle buraya da bin. Evet, bu bir buçuğa da böyle buraya da bin. Evet, bu ikisi yedi yüz elli grama böyle buraya da beş yüz. Evet, bu bir buçuk karışığa burayı mı? İsim? Ali Sarı.
Ne yazıyor? Ali. Haluk diyor.
Yanında senin işte Ege.
beş yüz. Evet, bu bir buçuğa böyle buraya da beş yüz. Evet, bu bir kilo sargozlara böyle buraya da altı yüz.
Uğur yazsan ona.
Yaz bunu Uğur.
altı yüz mü?
Evet. Evet, bu bir buçuk sargozlara böyle buraya da yedi yüz. Evet, bu bir buçuğa böyle buraya da altı yüz. Evet, bu bir buçuğa böyle buraya da beş yüz. İsim nedir efendim? Merih.
Evet bu bir buçuğa da böyle buraya da beş yüz. Evet bu bir buçuk sargozlara böyle buraya da dört yüz. Evet bu bir buçuğa böyle buraya da dört yüz. Evet bu bir buçuk sargozlara böyle buraya da üç yüz elli. Evet bu bir buçuğa da böyle buraya da üç yüz elli. Evet bu bir kilo deniz çupralarına böyle buraya da bin üç yüz. Evet bu bir buçuk çupralara böyle buraya da bin dört yüz.
Tamam, onu yazma.
Var mı üzeri buraya bin dört yüzden fazlası? Yaz bunu Hasan abi. Evet bir buçuk da burası, buraya da böyle bin iki yüz. Evet bir buçuk da burası, buraya da böyle bin. Evet bir buçuk da burası, buraya da böyle sekiz yüz.
Yaz onu bana.
İsim Yalçın abiye yaz bunu.
Yalçın. Bir saniye.
Evet bir buçuk da burası, buraya da böyle yedi yüz elli. Var mı yedi yüz elliden fazlası buraya? Yaz bunu da Yalçın abiye.
Onu alacağız şimdi.
<laughs> Yerinde duramıyor.
<laughs> O yerinde duramıyor.
Evet bir buçuk da burası, buraya da böyle altı yüz. Evet bir buçuk da burası, buraya da böyle altı yüz. Var mı altı yüzden fazlası?
Bu küme ama çok pahalı soruyor.
İsim alayım. Onur.
Mangal. İyi mi? Aa tabii.
Evet bir buçuk da burası, buraya da böyle altı yüz.
üç yüz dört yüz lira.
Evet bir buçuk da burası, buraya da böyle beş yüz. Var mı beş yüzden fazlası buraya?
He? Değil mi?
Yaz bunu.
Evet.
Yeter mi?
Lüferi değil mi?
Şu şey de güzel mangal var ama.
İhale bitince herkes alıyor.
Ben de merak ediyorum.
Burada adet öyle.
Evet. Öyle mi?
Genelde öyle.
Ha.
Başta almazlar.
Tamam.
Büyükler gider başta, sonra herkes başta alır.
Tamam. Mantık.
Evet bir buçuk da burası, buraya da böyle beş yüz. Evet bir buçuk da burası, buraya da böyle beş yüz. Yaz bunu Ali abiye.
Oh, hadi.
Öyle Yalçın.
Oradan mı geçiyor?
Geçerim ya.
Bu tarafa mı geçiyor?
Abi geri dönüş yapmıyoruz. Taşı bitireyim ondan sonra.
Kemal, karşıya mı duruyor o tarafa?
Karşıda dur. Yetişemez. Evet bu bir buçuk kilo karagözlere böyle buraya da üç yüz. Var mı üç yüzden fazlası buraya? Yaz bunu, isim alalım. Ahmet. Evet bir buçuk da burası, buraya da böyle üç yüz. Evet. Bunu da mı yazıyoruz? Yaz bunu da Ahmet Bey.
Ne kadar?
üç yüz.
Şunlara bakalım bir de.
Evet bu bir kiloya böyle buraya da iki yüz. Evet bu bir kilo. İsim neydi efendim?
Hala. Biz kamerayı çeviriyoruz, zıplamıyor.
iki yüz.
Kamera varken zıplamıyor.
Evet bu bir kiloya böyle buraya da bin üç yüz. Var mı bin üç yüzden fazlası buraya?
Çupra para yapıyor.
İsim Yağız yaz.
beş altı dakikaya biterse hemen şeye gidelim.
Çupra para yapıyor.
Belki beş dakika geç başlar. Yakın zaten.
Evet bu bir buçuğa böyle buraya da bin iki yüz.
Hiç oyalanmayalım.
Evet bu bir buçuk kiloya tekrar buraya da böyle bin. Ah geldik Sivas'a.
Top mu?
Top olduğu gibi.
elli sekiz diye bağır.
Evet buraya böyle üç yüz.
Ha?
Var mı üç yüzden fazlası buraya?
Sahibi çıktı.
Top gitti.
Hemen gitti. Hiç
Son
elli sekiz Sivas gitti.
beklemez.
Bardaj, bardacığa gitti.
<laughs> Top dedi ne?
Vallahi.
Bereket yaşlı korkmuyor.
Evet bu bir buçuk lidalara böyle buraya da altı yüz. Evet bir buçuk da burası, buraya da böyle beş yüz. Evet bu altı yüz lira böyle buraya da iki yüz elli. Evet bu bir buçuk karagözlere böyle.
O balık nedir? iki yüz elli dediğin cinsi ne?
Sargoz, iki sargoz bir karagöz var. Evet bu bir buçuk karışığa böyle buraya da iki yüz elli. Evet bu bir kilo üç yüz grama karışığa böyle buraya da iki yüz elli.
Lüferde miyiz? Evet, bu bir buçuk kilo lüfere böyle, buraya da bin üç yüz. Evet.
bin üç yüz lira.
Evet, bu tek çupra böyle bir kilo üç yüz gram, buraya da böyle bin dokuz yüz. Evet, bu bir buçuğa böyle, buraya da iki. Evet, bu bir üç yüze de böyle, buraya da bin dokuz yüz. Evet, bu bir kilo iki yüz grama da böyle bin altı yüz. Yaz bunu Tayfun abi.
Sağından çekebiliriz.
Evet, bu ikisi bir kiloya böyle, buraya da bin üç yüz. Var mı bin üç yüzden fazlası buraya? Yaz bunu Rıhtım.
Oynayanlar gitti.
Evet, bu ikisi bir kilo tekrar buraya da bin üç yüz. Var mı buraya bin üç yüzden fazlası? Yaz bunu da Rıhtım. Evet, bu üçü böyle bir kilo yedi yüz gram, buraya da böyle iki bin yüz. Var mı iki bin yüzden fazlası buraya? Yaz bunu da Rıhtım. Evet, burası da böyle bir buçuk, buraya da böyle iki bin. Evet, burası böyle bin dört yüz, buraya da bin üç yüz. Evet, burası da böyle bin dört yüz, buraya da böyle bin iki yüz.
Hadi gidelim mi?
Evet, burası da böyle bir buçuk, buraya da böyle bin iki yüz. Evet, bu bir kilo sargozlara böyle, buraya da yedi yüz.
Yaz.
Var mı yedi yüzden fazlası buraya?
Yaz abi.
yedi yüz elli. Var mı üzeri? Yaz onu karşıya.
Ya abi yaz.
Yağız yaz. Evet, bu bir buçuk kilo sargozlara tekrar buraya da böyle bin.
Yaz bana.
Var mı binden fazlası buraya? Yaz bunu Ali abiye.
İzmir Ilıca.
Hı?
İzmir Ilıca, Çeşme Ilıca arkadaşlar.
Evet, bir buçuk kilo da burası, buraya da böyle dokuz yüz.
Gidelim mi? Yetişemeyiz. Bir beş on.
Yetişebiliriz. Çok az kaldı.
Evet, bu bir kilo dört yüz grama böyle, buraya da yedi yüz.
Şu büyüklerden sonra hemen çıkalım, olur mu?
Evet, bu iki kilo iki yüz gram sinarite böyle buraya da üç bin beş yüz.
Yaz.
Var mı üç bin beş yüzden fazlası buraya?
Dört yaz.
Hı hı.
Lüks balıklar geliyor.
Evet.
Dört yaz.
Gelirsin sen. Uzak kalmaz yersen. Hemen çıkalım. on dakika var. Bir beş dakika gecikirse zaten beş dakika olmuş.
Evet, bu bir kilo yedi yüz gram çipraya böyle buraya da iki bin beş yüz.
Yaz.
Var mı iki bin beş yüzden fazlası buraya? Yaz bunu.
yetmiş iki doldursana bana. yetmiş iki.
Dört bitirelim şunu.
Abi gidiyor adam gidiyor. Bu da aynı.
Nerede yetmiş iki?
Kaç numara ya?
yetmiş iki.
Dolduruyor.
Döktüm.
Döktüm ya.
Evet, balıklar gidiyor zaten.
iki bin.
Arkadaşlar burası Çeşme Ilıca Balık Mezatı. Birazdan yayını kapanacak. Çeşme Merkez Mezatı yetişebilirsiniz.
Evet, bu bir kilo iki yüz gram sargozlara böyle buraya da dokuz yüz.
Yaz.
Var mı dokuz yüzden fazlası buraya? Yaz bunu da Uğur abiye.
Uğur.
Evet, bu bir kilo sargoza böyle buraya da yedi yüz.
Yaz.
Gene Uğur mu?
Süleyman.
Süleyman yazıyoruz buna. yedi yüz. Evet, bu bir buçuk kilo sargozlara böyle buraya da bir iki yüz.
Yaz. Uğur.
Yaz bunu da Uğur. Evet, bu bir buçuğa böyle buraya da sekiz yüz. Evet, bu bir buçuk karışığa böyle buraya da altı yüz. Evet, bu iki kilo karagözlere böyle buraya da dört yüz.
Hemen çıkıyoruz. Şu istavrit değil, diğerlerine çıkalım bakalım.
Evet, bu bir kilo. Tamam. dört yüz.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Görüşürüz. Tamam.
Bugün dumpingin kralını yaptım size ama balık almıyorsunuz.
Temizleteceksen alalım onu.
Evet, bu bir kilo üç yüz gram melanurlara böyle buraya da üç yüz elli. Evet, bu bir buçuk istavritlere böyle buraya da altı yüz. Evet, bu bir buçuk istavritlere tekrar buraya da beş yüz.